Ekrem Oto Döşeme'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Audi A6 C6 marka aracın velur halı paspas takımının incelemesini yapacağız. Müşterimiz bej renkte sipariş verdi. Logolu bir şekilde sipariş verdi. Biz de bej renkteki velur halıdan ve Audi metal logosu ile üretimi tamamladık. Görüldüğü gibi 4 paspasta da Audi uyumlu paspas ile aynı renkte olan klipsler yer almakta. Paspaslar tam uyumlu olarak üretildi. Velur otomotiv halısı olduğundan rahatlıkla kolayca temizlenebiliyor ve konforlu bir basma zemini sunuyor. Paspasların tabanı kauçuk destekli bir malzeme ile kaplı olduğundan üzerine dökülen sıvının taban halısına sızmasını önlemektedir. Sadece bu renkte üretim yapmıyoruz. Elimizde onlarca farklı renk ve çeşitte otomotiv halısı mevcut. Tüm bu halılardan da üretim yapabilmekteyiz. Bunun dışında farklı araçlar için farklı metal logo çeşitlerimiz de mevcut. Metal logolarımızın tamamı 304 kalite paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Ön iki paspasa uygulanıyorlar. Aşağı yukarı her marka ve model aracın metal logosu da mevcut. Ürünü ekremotodoşeme.com üzerinden doğrudan internet sitemizden özelleştirerek satın alabilirsiniz. Kenar rengini, yani burada görülen şu deri biye kenar rengini, dikiş ipi rengini dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Anlaşmalı kargo ile sipariş sonrasında adresinize gönderiyoruz. Kapıda ödeme mevcut. Kredi kartı ile internet sitemizden ödeme yapabilirsiniz. Ürün linkini yine daha ürünü detaylı bir şekilde <clears throat> incelemek isteyen arkadaşlar için açıklamaya bırakıyorum. Şöyle son detaylarını da göstermiş olalım. Deri biye kenar, paslanmaz çelik, Audi logolu, velur otomotiv halısı, kadife benzeri bir yapıda.